Bugün sizlerle Dyson elektrik süpürgesinin boru oynamasıyla ilgili bilgi vereceğim. Borunuz oynamaya başlıyorsa bu şekilde artık iş işten geçmiştir. Düğmeye basıp boruyu yerinden çıkarttığınızda iç kısımlarını görebiliyorsunuz. Borunun oturduğu yerdeki bu tozlar bu kızakların üzerinde kalarak buraları zedelemeye başlıyor. Bunu zedeledikçe bu borunun plastiği aşınıyor ve boru aşırı derecede oynamaya başlıyor. Mesela şu an takıyorum borumuzu ve oynattığımda aşırı derecede sallanmaya başlıyor. Bunun tek nedeni bu borunun temizlik ve bakımı. Eğer bunu her ay filtre temizliği ve hazne temizliğini yaparken elinize bir tane nemli bez alıp buradaki kızak kısımlarını periyodik olarak silerseniz, temizliğini yapmış olursanız bu aşınma oluşmuyor. Ama buradaki tozu bıraktığınızda burası aşınmaya başlıyor ve aşınan parça aşırı derecede sallanmaya başlıyor. Diğer tarafta giriş kısmı haznenin, aynı şekilde burayı da temizledim, kızaklarını. Yerine getirdim. Oturtturduğumda çok daha rahat oturuyor ve rahat bir şekilde çıkıyor. Bu temizliği her ay periyodik olarak yapacak olursanız borunuz ilerleyen zamanda oynaması daha az olur. Eğer bunu yapmayacak olursanız bu şekilde boru ve cihaz arasında yaklaşık beş santimlik kadar bir oynamaya kadar gidebiliyor. Başlığımızda da aynı şekilde su çekilmiş vaziyette. Bu başlıkta da kesinlikle su çekimi yok. Başlığın da aynı şekilde boruya giren kısmı oturan yer olarak nemli bezle silmeniz ve temizlemeniz gerekiyor. Başlıklarda biliyorsunuz kesinlikle yıkama yok. Sadece nemli bezle temizliğini yaptığınız sürece başlığı da aynı şekilde kullanıma devam edebilirsiniz.